27 Ağustos Cuma akşamı Salihli Alaşehir yolu Kantar mevkiinde meydana gelen kaza yürekleri dağladı. Kazada 4 kişi hayatını kaybetti, 5 kişi yaralandı. Hayatını kaybedenler ertesi gün toprağa verilirken yaralıların tedavileri sürdürüldü. Öte yandan polis ekipleri kazaya ilişkin soruşturma çalışmalarını yaptı. Kaza anına ait güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Alaşehir yönünden Salihli istikametine seyir halinde olan 67 yaşındaki Ramazan Çetinkaya yönetimindeki otomobil, sürücüsünün kontrolden çıkması sonucu şerit değiştirerek karşı yönden gelen İsmail Uçar yönetimindeki işçi servis minibüsüne çarpmıştı. Çarpmanın etkisiyle otomobil yol kenarındaki üzüm bağına uçarken minibüs ise yol kenarına devrilmişti. Kazada sürücülerden biri hastanede olmak üzere iki sürücüyle otomobilde yolcu olarak bulunan 61 yaşındaki Hayriye Çetinkaya ve minibüsteki yolculardan Mahmut Bozkurt hayatını kaybetti. Kazada yaralanan Ahmet Can K, Osman A, Emre K, Emrah A ve İbrahim E olay yerindeki sağlık ekipleri tarafından ilçedeki hastanelere kaldırıldı. Kaza sonrası güvenlik kamerasını inceleyen ekipler kazaya sebep olan ve olay yerinden kaçan römorklu traktörün bulunması için çalışma başlattı. Öte yandan kaza anı bir akaryakıt istasyonunun güvenlik kamerası tarafından an be an kaydedildi. Görüntülerde arazi yolundan Salihli Alaşehir Karayolu'na römorklu traktörüyle çıkıp kazaya sebep olan sürücünün olay yerinden traktörüyle kaçması ise dikkat çekti.